Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft'ta bir ilki yapacağız arkadaşlar. Yani benim kanalımda bir ilki yapacağız arkadaşlar. E, ilk defa premium, kendi premium hesabımda arkadaşlar, premiumlu bir serverda e, oynayacağım arkadaşlar. Bunu da size videoya çekeceğim. E, sen gider misin abicim buradan? E, öl şuradan. Öl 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 öl. Evet, adamı öldürdük arkadaşlar. Elimizle öldürdük. E, çabamızla öldürdük adamı. E, tam böyle elimizle yumruk ata ata öldürdük adamı. Bayılttık yumruk ata ata arkadaşlar. E, şuna bakalım, şuradan e, oku alayım. Şöyle. E, ben bu serverdaki pek e, şey bilmiyorum. O yüzden e, buradan tıkladım. Adam da tam tıklayacaktı. Oradan öğrendim. E, şuradan alalım ayakkabımızı. Ee, burada bir şey var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Burada var mı? Ee, şöyle. Yani chestlerden almaya alıştığımız için arkadaşlar e, biraz değişik oluyor. Ee, serverda söyleyeyim arkadaşlar. E, Hive M C, play nokta hive M C sağ üst sağ altta da görüyorsunuz. E, altta ile sağ ortada arkadaşlar. E, sağ, sağ tarafın ortasında e, play nokta hive m c diye yazıyor. E, iki tane adam mı bunlar? Ee, bunlar değişik ya. Biz kaçalım buradan. Onlar ne yapıyor acaba orada?
Evet arkadaşlar, e,
Ee, abi adam.
bu videoya yirmi like
Ee, burada Utku yirmi like istiyor. Ee, ben de e, bu video ilk defa olduğu için arkadaşlar bu video bir e, on beş like istiyorum arkadaşlar, yani bir ilk olduğu için.
ya da otuz seksen like seksen like atın.
Şöyle şunu da alalım.
Arkadaşlar ya da seksen like atın.
Ee, Utku seksen like diyor. Utku çok fazla abartmadın mı sen?
Bence bin like atın.
Ee, Utku da arkadaşlar çok fazla video çekiyor her gün. Ee, ben çekme diyorum ama yani bayağı çekiyor çünkü. Ee, kanalı büyütmek istiyor Utku. Değil mi Utku?
Evet, seninki kadar büyük bir
Benimki kadar büyütmek istiyormuş arkadaşlar. Ee, inşallah büyütürsün Utkucuğum.
O yüzden böyle yani.
Evet. E, benim şeyim nerede ya? Kutu, kutu lazım bana.
Seninki kocaman bir şey olmuş.
Bunları da vuralım da.
Nasıl o kadar büyük?
Ee, evet arkadaşlar, maçın başından beri hala e, şey bulamadık. E,
Arkadaşlar e, bu videoya bin like atın.
bin like diyorum Utku.
Ya da on beş bin like ya da bir milyon like.
Ee, İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar da.
Arkadaşlar inşallah bu videoya bir milyon, bir milyon like atın.
Artık kılıç artık kılıç bulacak mıyız yani artık?
Arkadaşlar e, bu videoya bir milyon like atın arkadaşlar.
Şuraya. Ee, kılıç hala bulamadık ya. Ne garip iş. Kutu, bir sürü kutu açtık, hiçbirinden kılıç çıkmadı.
Yokmuş. Ee, çıkalım. Şuradan. Ee, burada biri mi var? Ha yok, koyunmuş. Siyah adam sandım ben de. Ah, burada kutu var. Hadi kılıç, işte bu. Kılıcımız da çıktı arkadaşlar. Tahta kılıç olsun. Ee, en azından kılıcımız oldu. Şuradan yürüyelim hemen. Ee, kutu var mı?
Evet arkadaşlar, bu videoya e, bir milyon, bir milyon like atın.
Kutu kutu kutu. Şurada bir kutu mu var? Ee, hayır, burada bir tabela var. Illuminati tabelası var, evet.
Arkadaşlar bu videoya bir milyon like atın.
Dın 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 dın.
Arkadaşlar bu videoya e, bir milyon, milyon like atın.
Ee, e, aha, şurada da bir tane kutu var. Hemen bunu alalım. Evet, tahta kılıç bulduk arkadaşlar. Daha iyi bir kılıç. Ee, şuraya biraz bomba koyalım. Patlasın onlar. Canımız gitti ama. Aa, kılıçla açamıyormuşuz. O zaman böyle açalım. <coughs> Neredeyse zincir zırh yaptık arkadaşlar ya. Şu kutu mu? Evet, bu da kutuymuş. Ama burada ayakkabısı var. Şöyle yiyelim şundan. Ee, kutular yenilenecekmiş arkadaşlar yakında. Şunu almayalım. Ee, şuradan hemen. Koşa koşa. İnşallah bir kutu vardır. Kutular yenilendiğinde gideceğim diyeceğim. Hop, buradan aşağı düştük. Ee, kutu var mı? Kutu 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 pense. Ee, nerede bu kutular? Ha, burada bir tane daha buldum. Evet arkadaşlar. Ee, crafting, crafting table bulduk.
Bir şey söyleyeceğim. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ee, efendim Utkucuğum.
Ee, ben bir anda e, sizin için sen Lego videosu, sen Lego videosu hani çekecekmiş ya.
Evet arkadaşlar, Utku Utku birazdan Lego videosu çekmiş, çekecek.
E, e, sen demiştin ya bir ara Lego videosu çekmiştin. E,
E, Utku o çok eskiden de kanalı ilk açtığımızdaydı.
e, evet, evet.
Ee, şunu açalım.
E, sen bayağı da filmde e, bunu açacakmışsın. Öyle söyledin. Bunu açacakmışsın.
Açtım onu zaten. Utku. Onun videosunu çektim zaten. Ee, şurada kutu olabilir mi? Kutu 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 yokmuş. Ee, deathmatch vakti başlayacak. Hadi ya, biraz zırh bulalım. Bu nasıl bir zırh? Kılıcımız da kötü. Ee, Premium serverda e, ilk video çekişim arkadaşlar. Bunun şerefine bir e, on beş like sizden bekliyorum veya on like.
Hayır arkadaşlar, ben sizden e, bir milyon like bekliyorum.
Ee, e, Utku dalga geçiyor herhalde. bir milyon like falan.
Hayır hayır hayır.
Ee, şurada bir Var mı?
Bir milyon.
Yok.
Ben de sizin takıma bakmasını düşünüyorum.
Ee, Badlion, Badlion'la kapanmasaydı iyi olurdu. Onda da oynardık arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan aha, bir şey çıktı. Bunu nereye atalım? Ee, bunu atacağım, evet. Bunu fişek acaba ne işe yarıyor onu da bilmiyorum da. Play Here Games hiç denemedim. Ee, şöyle attım mı yere? Nereye gitti? Ne oldu? Deathmatch altmış saniye sonra deathmatch başlıyor. Abi bittik. Adamlar demir zırh falan aldıysa arkadaşlar biz zaten çok rahat öldük yani. Ee, abi bir kutu. Bir kutu bulalım artık. Ee, kutu yok, hiçbir yerde yok. Nerede bu kutular? kırk saniye. Abi hadi bir demir kılıç falan ver bari. Ha. Bir tane kutu. Ya. Kaldık burada. Deathmatch'i mi bekleyeceğiz şimdi burada? Şimdi burada deathmatch'i bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve sıkıştık. Yani bayağı bir yani.
Bu arada arkadaşlar e, yemek hapsi
Ee, on saniye kaldı zaten. Bir şey de bulamazdık şimdi yani.
on dakika sonra yemek hapsi çekeceğim.
altı, beş, dört, üç, iki, bir ve e, sıfır. Deathmatch'e girdik. Bakalım adamların şeyine. Hadi yüklen abi. Yüklendi. Bir böyle kafes içinde gibiyiz. Ee, böyle Manya savaşları gibi. Stone Age. Sword. Ee, abi. Abi. Abi biz bunların arasında eziliriz ya. Bu zırh ne abi? Kaç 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 abi, biz eziliriz bunların arasında. Bizi ayaklarıyla ezerler. Ay! Git buradan. Bro git ya. Takım olmuşlar. Takım olmuşlar abi. İzleyeceğim aynen. İzleyeceğim. Ee, respawn diyeyim. Ee, bakalım kaç şey olmuş. Dakika olmuş arkadaşlar. Şuradan hemen masaüstü. Ee, gireyim ben. Ee, sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.